you <music> Niye geldik buraya? Hava almak için. Artık içeri girelim mi? Beni duydunuz mu? Benden kurtulmaya çalışıyorsunuz, değil mi? ama boşuna. Çünkü korktuğunuz şey aslında kendi duygularınız. Bu ne kendini beğenmişlik ya? Kimsiniz siz Allah aşkına? Dayanılmaz olduğunuz mu sanıyorsunuz? Ama değilsiniz. Hem de hiç. <laughs> Ben istemeden kimse bana dokunamaz. <laughs>